Van denilince Akdamar Kilisesi, Van kahvaltısı, Van kedisi akıla gelir. Ancak biz Vanadokya'ya gidiyoruz. Yol üzerinde de burada develerle karşılaştık. Onları da bir videoya alıp yolumuza devam edelim dedik. Uzaktan uzaktan da artık Vanadokya görünüyor. Peri bacalarına giderken böyle güzel bir manzaraya denk geldik. Siz manzarayı izlerken Vanadokya'ya nasıl gidilir onu anlatayım. Van ilinden önce Başkale'ye, bu yaklaşık yüz on kilometre. Sonra Yavuzlar Köyü'ne gideceğiz. Bu da yaklaşık otuz kilometre. Toplamda yüz kırk kilometre Van'a uzaklıkta olup Yavuzlar Köyü'nün hemen içerisinde bulunmakta. Sonunda Vanadokya'ya ulaştık. Buradan sonra alabildiğim kadar video alıp sizlere izletmeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Burada yılan başına benzeyen iki tane figürle karşı karşıyayız. Bu da bayağı bir ilgimizi çekti. Ve Ürgüp'te olan mağara evlerden burada da mevcut. Burayı da son olarak çekelim dedik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.